Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yeni İngiltere Premium tankı olan Challenger DS olacak. Bir önceki videomuzdaki Leopard 2 nasıl Leopard 2A4'ün aynısıysa Challenger DS'de Challenger Mark 2'nin hemen hemen aynısı. Çok küçük farklılıkları var. Mesela buranın hemen önde paletler var 20 mm. Bunda yok ki zaten bu da sizi ne kadar koruyabilir ki bu savaş seviyesinde zor. Zırhları, motorları, kütlesi, mürettebatı her şeyi birebir aynı. Mermileri aynı. Modifikasyonlarına bak, içi birebir aynı. Yani adam diyor ki İngiltere mi kasmak istiyorsun diyor. En yüksek çarpanlı ve top seviyede oynayabileceğin zevkli araçlardan birini diyor ben sana buraya getirdim. Kredi kartı bilgilerini verirsen diyor sana buradan bunu veririm. Hızlı hızlı kasarsın diyor adam. Yani bunlarla uğraşmak istemiyorum diyor sana eğer diyor. Ben demiyorum, onlar söylüyor. Aracımızın en ön plana çıkan özelliği taret zırhımız. Taret zırhımıza şöyle bir baktığımız zaman 530'ları görebiliyor. 530, 520, 540. Gerçekten taret zırhı anlamında gayet iyi bir araç. Alt taraf genel bir İngiliz klasiği. Alt taraftan hiçbir zaman korunmuyorsunuz. Maksimum hızımız 56. Kullanacağımız mermi L23 mermisi 410 mm deliyor. Taret dönüş hızımız gayet iyi. Dikey güdümümüz 10 derece gayet iyi. Yeniden yükleme hızımız da 5.8 saniye. Araç 9.7 savaş seviyesine göre gayet oynanabilir. Zevkli ve güçlü araçlardan, özellikle de taret zırhınızla oynadığınız zaman. Yanlarda Jaguar GR1 var. İhtiyaç halinde buna geçeriz. Haydi başlayalım. Burada bir yere gideceğim. Şöyle bir 25 mermi alalım. Şurada bir spot var. Şurası. Zaten tek bölge var. Buraya oturacağız. Gelene gidene buradan sıkmaya çalışacağız. Şurada pusacağız yani. Deneyelim bakayım. Tam olarak burası. Mükemmel bir yer ya. Şimdi şuraya bir rastgele atış yapsak kurtarmaz. Burası bizim için çok ideal. Çünkü kafa gösterip savaşabilirim burada. Bu aracımızın çünkü özelliği tareti. Tareti biraz güçlü. Burada biri var ama onu göremiyoruz bir türlü. Şurada biri var ama topunu aldım, o da benim maşallah. O da biraz bize hasar verdi. Çok iyi yerden girdi mermi. Biraz sol arkaya, ah be. Şurada bir duralım bakayım.
Taretimiz bizi koruyor ama yani genel olarak hala hayattayız. Biraz daha şöyle takılalım. Şimdi ilk kilimizi bu şekilde aldık. Güzel. Şöyle bir bakınalım. Orada biri ölmüş. Ya şu adam geliyor gidiyor topumu alıyor ya. Manyak herif. Oha.
Yeter yeter.
A10 saldırısından hayatta kaldık. Bir helikopter sesi var. Bu galiba inmeye çalışacak ya. Bedava kill mi kovalasak? Şimdi bunu beklemiyordum ama beni kim vurdu? Beni kimin vurduğunu anlamadım. Şimdi bu helikopter bize sıkacak böyle. Son iki roketi kaldı. Hala ölmedik. Hala ölmedik. Beyler bu araç yaşıyor bu arada ya. Bana sıkmıyor inşallah. Çok kötü atıyorsun çünkü. Bir şey değil mi? Bu araç yaşıyor beyler. Ay güzel. Tam olarak ne olduğunu anlamamıştım ama iyi. Üçüncü kilimiz oldu. Çok uzun bir oyun oluyor. Ay. <laughs> Lan gıllik. Güzel vurduk ama.
Acaba nereden alındı? Şöyle bir geniş görelim. Biri çıkarsa da güzel. Buradan bunu aldık. Sağdan bir daha gidiyor. Yani artık ölelim beyler. Artık ölelim lütfen. Ya burada var ya. Burası tam delikanlı savaşı yapmalık. Buradan şöyle gideceksin. Dümdüz. Aa bak buradan. Oy o ne lan? Vallahi ben yardırıyorum. Oba! Temiz. Biraz daha şuradan şöyle gezelim. Yalnız hiçbir ses kasamıyorum. Aşırı şey bir ortam var. Oradan biri gelirse sıçtık. O yüzden smoke atmak zorundayım. Bir helikopter sesi var. Şu anki pozisyonum aslında çok iyi. O ne lan? Şu an her yere bakmak zorundayım. Şuradan bir daha dönelim. Çok güzel. Buradan bir daha geliyor. Abi çok yanlış yerde durdun. Yapma ya. Evet, buradan şu an kaçmamız gerekecek. Son surat. Bak gördün mü? Sol taraftakine sıksaydık daha iyiydi. Aa, arkadan bakan varmış. Öldük. 3 kill gene gayet iyi bir rush'tı.
Evet, ölüyorum. Öldüm. Sağdaki değil de soldakine sıkmış olsaydık az önce daha iyi şeyler olurdu. Şurada bir helikopter var. Dümdüz kafa atmadık mı ona? Aynen. Tam olarak istediğim gibi. Biraz buradan dönelim şimdi. Dön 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 dön. Şuralara bakalım. A'da duran biri var mı? Yok. Birini gördüm. Hoppa! Aynen böyle. Yere yakın oynuyoruz. Kontrollü. Biraz daha dönebiliriz gibi. Yalnız ne oluyor ya? Bizim helikoptere bir şeyleri mi sıkıyor? Aman diyeyim biz düşmeyelim. Bu çok tehlikeli. Şuna ben bir atayım. Gelirse mutlu oluruz. B'nin içinde biri var mı? Duymadım. Orada bizim adamlar oynaşıyor. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Öyle bir şey yok. Ve yanlışlıkla da adamların uçak savarlarına şu an yem oluyoruz. Aman aman aman, güzel. Şimdi bir uçak savarımız var. Biz yere yakın oynamaya devam edeceğiz. Bir helikopterimiz var ama bu helikopteri avlamaya çalışırsak bizi yerler. O helikopter de öldü. Umarım ölür. Oy! Gene yerden. Güzel. Güzel güzel güzel. Tam istediğim oyun ya. Yılan gibiyiz şu an. Şuradan bir daha döndük.
Bir uçak savar var ama acaba nerede? Tam altında uçak savar vardı. Evet, duydum onu. Şuradan şöyle bir tur döndük. Tam altında LAV onu öldürür gibi ya. Bu ne? Bir uçağımız var. Şu son iki bombayı bırakayım artık. Son bir dakika yakıtım var çünkü. Hemen şurada adam var. Ölmezsem eğer mük. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oba! Bir kill de buradan geldi. Son 53 saniye yakıt. Oy! Süleyman ne yapıyorsun? Ya da bu adam ne yapıyor? Çok iyi oyun. Yani ben burada kapattım şu an bu oyunu beyler. Toplam 8 kill etmiş. Gayet güzel ya, mis gibi. Arkadaşlar bugün Challenger DS ve Jaguar GR1 araçlarımız bizlerleydi. Challenger DS'e son olarak şöyle bir baktığımız zaman araç gerçekten kolay kolay tek yemiyor. Gayet dayanıklı, güçlü bir araç olduğunu düşünüyorum. Parasının hakkını vereceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.